Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videodaki gereksiz yerler nasıl kesilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar e, ben Adobe'den keseceğim ki e, Adobe'den göstereceğim. Adobe Premiere Pro'dan. Siz arkadaşlar başka programlardan da yapabilirsiniz. Zaten çoğu aynı olduğundan dolayı. Şimdi ben hemen Adobe'yi açıp geliyorum arkadaşlar. Ha. Adobe geldi. Şimdi arkadaşlar hangi videoyu keseceksek onu alalım. Ben hemen şuradan. Lan hiç videom yok ha. Efekt videosuymuş. Bunu alalım. Tabii ki de size böyle olur. Şimdi arkadaşlar bu kanalımda ilk doğru düzgün edit yaptığım video. Onu niye söyledim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu kısımla bu kısmı kesmek istiyorum işte iki yirmi beşte iki elli. Şimdi arkadaşlar buradan bakın hemen bu C'ye basıp yapabilirsiniz Adobe'den. Şöyle arkadaşlar işte bir şey işareti vardır. Ee, makas işareti olabilir sizinkinde ya da daha farklı şeyler artık. Adobe'de hemen kısa yolu C arkadaşlar. C'ye basıp keseceğiniz yerin başlangıcı ve bitişini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arkadaşlar bu seçili değildir belki sizde. Üstü beyazsa seçmişsinizdir. Delete'ye basıyorsunuz arkadaşlar. O kısmı kesmiş olduk. Gördüğünüz gibi.
E, adı kesinlikle şey olmak zorunda.
Bakın.
S, J, S, C, S. Nerede, nerede?
Gördüğünüz gibi o kısmı kestik arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.